Cuma günü anlatacaktım. Vaktim kalmadı. Hazırladık bunu ama bugüneymiş. Müthiş bir tesadüf oldu. Hesap etsek olmaz. Hiç vakit kaybetmeyeceğim. Uzunca bir yayın oldu ama memleketin meselesiyle dertlenmek erdemdir. Bağıra bağıra geldi bugünler. Şu kardeşiniz de böyle hançeresini yırtarak bağırdı. Allah aşkına. Ezberledik artık. Hepimiz neredeyse yarın besici olacağız. Ulusal Süt Konseyi'nin fiyatı üreticiden alıyor. 1 litre 1 kilo çiğ süt. Canım hayvanımdan işte sağıldı. Kaç para şu anda? 8,5 lira. Peki serbest piyasa şu anda kaça alıyor? Yani fabrikalar gidiyor çiftliklere. Kaça alıyor 1 litre 1 kilo çiğ sütü? Söyleyeyim. 10,5 liraya alıyor. Ya pariteyi biliyorsunuz. Bu rakamları tutun. Şu anda parite ne? 1 litre çiğ sütün işte 1,5 kilolarda yem alması gerekiyor. Oysa 1,350'lik parite 10,5-11 liralar yakalandığında belki yakalayacak o pariteyi. Şimdi ama veda ediyor. İneğine de, işine de, gücüne de. Kim? Üreticim. %85'i üreticilerin küçük üreticiymiş Türkiye'de. Ne demek küçük üretici? Maksimum en fazla 10 baş ineği var. 10 hayvanı, 9 hayvanı, 8 hayvanı otlatıyor, sağıyor ve sanayiciye sütü satıyor. Bütün hayatı bu. 10 hayvan ve altı. İşte onların %85'i biz para kazanamıyoruz dedi ve bırakmaya başladı. Sonuçları sayalım. Küçük üretici kaybetti. Hayvan kesimhaneye gitti. Ekmek teknesi gitti. Biz tüketici kaybettik. Pahalıya peynir, süt, tereyağı yiyoruz. İthal düveler. Yani süt anaç hayvan olarak, inek olarak süt versin diye düveler alınmış. Dolar bazında ödeme yapılmış. Onlar da gitti. Müthiş bir döviz kaybı var. Düvelerin, ithal düvelerin kaybolması, kesilmesi. Hayvancılık sektörü tamamen kaybetti. Son söz. Çok konuştun ya. Ne öneriyorsun? Çözüm yolu. İşte yetkililere buradan seslenmek isterim. Vallahi memleket için. Ne süt fabrikam var, ne bir hayvanım var. Keşke olsa ne bir köy hayatım var. Saplandık kaldık metropole. Yani halkım için şunu rica ediyorum. Allah aşkına dinleyin, gözünüzün içine bakıyorum.
Çiğ süt, Ulusal Süt Konseyi, bilemem konseyiymiş, şuymuş buymuş. 10,5 liraya çıkartacak çiğ sütün litre fiyatını ve 1 lirada devletin destekleme primi ödeyecek. 11.500 lira, 11,5 lira olursa bu insanlar bir parça para kazanacak. Hayvanlarını kesimhaneye yollamayacak. İşte bu yüzden üretim azaldı, hayvanlar kesildi. 1 kilo kaşarı 250 liraya yiyorsun. Canım vatandaşım benim. Şimdi ya iyi işte inekler kesime gitmiş. Yani ne olur? Olacak olan et ucuzlar ya. Baksanıza peynirden daha ucuz et. Meseleye bir de bu yüzden yönden bakın. Sevsinler o yönünüzü. Buyurun. Süt ineklerinin kesimi tüm sektörü, et sektörünü sarsmış durumda. Kaç hayvan kesilmiş biliyor musunuz? Tam kaydı tutulmuyor mezbahalarda. Uzmanlarıyla konuştum. En az 400 bin anaç ineğim. O dünyalar güzeli ineğim. Süt hayvanı. 2,5 yıl geçmesi gerekiyor büyütülüp süt vermesi için. 400 bin en az. 1 milyon süt ineği kesildi diyen de var Türkiye'de son 1-1,5 yılda. Karkas et fiyatları maliyetin altında. Ukrayna Savaşı. Meğerse ne çok şey üretiyormuş Ukrayna ve Rusya. İşte onların da devreden çıkması yem fiyatlarını patlattı. Enerji, elektrik, bir şey dememe gerek var mı? İşçilik fiyatları uçtu. Et para etmiyor. Besici para kazanamıyor. Bir de süt inekleri girdi mi işin içine? Erkek hayvan ötelendi. Süt inekleri kesildi. Piyasa darmadağın oldu. Dikkat! Dikkat! Erken uyarı. Alameti farikamız bu bültenin. İnek kesimi durunca, yani süt hayvanları, anaç hayvanların kesimi durdurabilirsek, kesimlik erkek danada da problem yaşayacağız. Bulunamayacak. Satılıyor, gidiyor. Et fiyatlarının uçuşuna hazır olun. Çok değil. 5-6 ay içinde. Bu denklemi biz böyle sonuçlanacağını zaten sütte gördük. Şimdi bağıra bağıra ette de geliyor. Hadi orada da çözüm reçeteni ver. Uzun yayın oldu. Ne yapalım? Bunu anlatmayacaksak biz bu memlekette neyi anlatacağız? Allah aşkına şu meseleleri sahiplenin. Kaldı bizim sırtımıza bu meseleler. Zararları karşılayacak teşvik. Yani paradan para kazananlara, kur korumalı mevduata dünya para gidiyor. Çiftçime gitmez mi ya? Buzağı desteği verilmesini istiyorlar. Çiftliklere konuşamadım, yoruldum artık. Elektrik desteği. Bir parça düşürün çiftliklerin elektrik faturalarını. Et ve Süt Kurumu'nun zorlandığı zaman piyasa iç üreticiyi, besicimi koruyacak destekleme alımları yapması.
Şu anda kota var, ihracat yasak. Bari bırakın yurt dışına satsın insanlar, dolar getirsin. Et şu anda çok ucuz gidiyor. Yemi karşılamıyor. O yüzden o kotanın kaldırılmasını istiyorlar. Kaçınılmaz yem desteği. Sadece arpa değil, mısır desteği de istiyorlar. Anlatmak lazımdı. Şu yayınlara sahip çıkın. Birinin bunları anlatması lazım. Yoksa Çin hayvanat bahçesinde, Pekin'de pandalar çok komik görüntüler veriyormuş. Onları mı yayınlayalım?